Rusya Başkonsolosluğu önünde Soçi Olimpiyatlarını protesto eden Çerkes grup, "Siz Çanakkale şehitliğinde olimpiyata izin veriyor musunuz? Şehitlik üzerinde olimpiyat olmaz. Bu vatanda duramayacaksınız. Eninde sonunda gideceksiniz. Şehitlerimize saygı istiyoruz" dediler. Bir gösterici basın açıklamasının bittiği sırada Başkonsolosluğun kapısına Çerkes bayrağı ve döviz attı. Beyoğlu'ndaki Rusya Federasyonu'nun İstanbul Başkonsolosluğu önünde saat 14'te toplanan Çerkesya yurtseverleri, "Soykırım, sürgün, insanlık suçudur. Soçi'de olimpiyat istemiyoruz" yazılı dövizler açtı. Topluluk "Soykırımı yapanlar olimpiyat yapamaz" diye slogan attı. Arzu Sayan'ın okuduğu açıklamada Soçi fiili olarak 101 yıl süren Çerkes-Rus Savaşı'nın sonlandığı, 1,5 milyondan fazla Çerkes'in öldürüldüğü, sürgün ve soykırıma uğradığı yerdir. Çerkes soykırımının 150. yılında 2014 Kış Olimpiyat Oyunları'nın tarihinde görülmemiş bütçeyle Rusya'nın ev sahipliğinde Soçi'de yapılıyor olması Çerkes halkına uygulanan sistematik katliamın devam ettiğinin simgesidir denildi. Gösteri sırasında polisin çevrede güvenlik önlemi aldığı görüldü. Eylem sonrası grup olaysız dağıldı.